Avrupa'da organize suçların hızla arttığına dair endişe verici veriler geldi. Europol Genel Müdürü Catherine de Bolle, Alman haber portalı Spiegel'e verdiği röportajda, organize suçların artış gösterdiğini ve her tür zayıflıktan istifade ettiğini vurguladı. De Bolle, özellikle Güney ve Orta Amerika'da kokain üretiminin patlama yaşadığını ve bu durumun Avrupa'ya yansıdığını belirtti. Kokain dışında diğer uyuşturucu türlerinin ticaretinde de artış gözlemlendiği ifade edildi. Europol'un merkezinin Hollanda'nın Lahey kentinde bulunduğu ve yürütülen araştırmalara göre Avrupa Birliği sınırlarında 821 aktif ağır suç şebekesi bulunuyor. Bu çetelerin toplam üye sayısının 25 binden fazla olduğu ve oldukça profesyonel ve acımasız oldukları belirtiliyor. Araştırmalar, bu çetelerin ana faaliyet alanının uyuşturucu ticareti olduğunu ortaya koyuyor. Catherine de Bolle, Avrupa'da uyuşturucu ticaretinden elde edilen paranın büyük ölçüde yerel ekonomiye aktarıldığını ve bunun organize suçları ciddi bir tehdit haline getirdiğini söyledi. Organize suçlar, zamanımızın en büyük tehlikelerinden biri haline geliyor diyen de Bolle, polis teşkilatlarının bu suç şebekeleriyle etkin bir şekilde mücadele edebilmesi için daha fazla teknik araç, yetki ve personele ihtiyaç duyduğunu belirtti.